Abi tavanlar hep çökük zaten bak. Altta da kova var. Bak buraya bak. Şıp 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 damlıyor abi.
Aynen.
Bak görüyor musun?
Aynen. Yukarıdan çekiyor.
Bak. Ya bak. Burada var. Bak hep ıslak yerler. Bak karşıya bak. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Tavanlar hep çökmüş abi. Vallahi kovalar burada. Tavan çökmüş bir vaziyette. Şöyle. Bu böyle. Yerde kova. Ee, şu duvarların hali. Şöyle detaylı görün. Yeni otogar. Duvarlar bu şekilde gidiyor. Yosun tutmuş vaziyette. Şöyle. Hatta şöyle bebek bakım odası. Bu şekilde duvarlar. Şöyle yeni otogar. Daha da şöyle devam ediyor. Şöyle de gösterebilirsem tavanda da çökmeler var.